Merhaba arkadaşlar, ben Rice. Sizler de yayınlamamızı istediğiniz videolarınızı Discord adresimizden bizlere ulaştırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short girmiş
Git abi, şaka mısın?
Düşman yerde.
Abi sol taraftan geldi.
Bir düşman kaldı. Üç. Bakın şimdi. Tek tabanca.
Helal be.
Helal be. Helal.
Siz bayağı kötü ya.
Yavrum sen ne zannettin beni ya?
Kendine geldi Hasan.
Yavrum Jet. Anasının gözüsün.
Anasının gözü be.
Vallahi bak abi, anasının gözüsün ya.
Neymiş? Bundan sonra Jet'i sen alacakmışsın.
Sen var mı? Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Baya bunu.
Ne? Ne?
Double
Havada vurdu. Havada vurdu. Suratıma mı attın oldu oğlum?
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Ah, bastıydım keşke.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne yaptı lan?
Enti bro enti.
Bir derin nefes
Amına koyayım Radiant bir de ya.
Kanka bak benim kadar komple bir insan ve komple bir oyuncu tanımıyorum ben. Daha daha kendim gibi biriyle karşılaşmıyorum. Bak bu kadar zeki, bu kadar akıllı, her konuda bilgi sahibi olup herkese akıl verebilen, spor yapıp çalışabilen, kahveci, nakliyeci, sporcu, futbolu güzel oynuyor, voleybolu güzel oynuyor, hızlı koşuyor, oyunu güzel oynuyor, zeki, kafası çalışıyor.
Hayır,
Söyle kanka.
Ya. Oyunla alakalı diyorum oğlum.
Oyunla alakalı ne dedin?
Beceriksiz misin değil misin kanka?
Değilim kanka.
İyi.
Beyler selam, nasılsınız?
Yerime geliyorlar.
Abi siz niye birbirinize laf sokuyorsunuz? Mesafe var, birbirimize sokamıyoruz. Laf sokuyoruz.
Salak mısın oğlum? Gardım var.
Dönmüyorum. Bunlar dönecek.
Aynen dönecek. Bunlar fake.
Smoke geldi buraya bir tane.
Dönüyor midlink'e.
Nice Ferit.
Helal.
Nice, nice.
Bekliyorum, sizi bekliyorum.
Okey. beş ve üç.
Geldi biri heaven. One heaven.
Nice Ferit.
Çok iyi.
Bakın şimdi.
Atıyorum Ferit içeri.
At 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 at. at.
Bir düşman kaldı.
Bunu bilmiyorum.
Side'da. Jeneratör, jeneratör, jeneratör.
Sim gitti. Fuck.
Outside main. B. It's B.
Bir düşman kaldı.
Kanka. Klasiğim olsa vuramazdım.
Çekilin yolumdan.
Gel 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 artık geçin önüne. Çok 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 geç arkaya geç. Geç, geç, geç.
Lazım botun. Niye öyle?
Bu diamondlar niye böyle ya?
Aa, sıfır vermiş var. Masum gitti.
Oğlum Omen çok tatlı duruyor lan.
Sesi geldi mi?
Şaka galiba bu yani hani. Masum bozuldu abi. Kameram da bozuldu.
Ne yapıyorsun hayatım?
Aşkım mouse'un tıklamıyor.
Long A W P.
Long var.
Nasıl tıklamıyor?
Tıklamıyor. İkisi de tıklamıyor.
C T geldi.
Ha, masa üstünde tıklıyor. Burada tıklamıyor.
Omen'la Phoenix ne yapıyorsun Phoenix?
Mouse bozuldu.
Neyse, verin,
Oğlum masa üstüne tıklayabiliyorum.
Bilgisayarda kendin gibi salak ettin ha, fark ettin mi? Bugün böyle bir sıkıntı var bugün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bilgisayar olduğunun farkında değil bence ya da mouse mouse olduğunun farkında olmayabilir.
Bug mı?
Çık gir yap abla.
Silah mermisi yok diyorlar. Evet.
Bire bas.
Aşkım salak mısın?
Hayır. Bir dakika, bu nasıl? Abi
Beyler
Çok random oldu bu.
Bilmiyorum ki buraya yok.
Ne oluyor orada?
Kapı kapat. Lütfen kapat.
Kapalı kapı.
Kapalı, mı? Tamam.
Kapı.
Sakinim.
Your name is Zeynep, right?
You haven't seen kill a single.
I told you bro, I told you I'm playing first time Jett bro. I told you in in the beginning. Because I am I want to play Jett, yarram. None of your business. I can I I will play whatever what I want. Amına kodum. Yeah yeah. No no no. I am Turkish. Orospu çocuğu. I am speaking English yarram. You can't understand me. I speak English all the time. I give info English. Amına koyayım orospu. It's a it's a boy. They going gay. They going gay. It's coming gay.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ah, what? Ne?
Yok yok yok.
Ne? Ne?
Tamam kanka.
Ne?
Var ya şu Andre bunu onu alsana.
Ya ne yapayım shotgun'ı bin altı yüz
Abi daha pahalı be, o daha pahalı.
Ha, judge'mış. Ananı sikeyim, armor'ım gitti. Orospu çocuğu reis. Aa pardon, Shizo'ymuş.
Go ahead, Omen.
Jett minus hundred.
Oh, behind. Uh, Rich, I think you just.
Player standing.
What the fuck?
Did you not see him? He was literally in your cam.
Bir dakika. Dur. Bir dakika dur. O yanımdaki bizim Omen değil miydi? Oğlum ben o bizim Omen sandım.
Rich, when, when Spectating you, he was literally like on the on the right.
Ay ay ay.
And I was so confused.
Kerim'in artık kız arkadaş bulması lazım.
Bekar kızlar Instagram geri aldım. <laughs> Avukat and staj yapıyor, daha tam alamadı, olacak ama. Arka sokaklarda oynuyor yirmi senedir. Yayıncı, aynı zamanda M sporcu.
Sus hadi maçı Kahretsin.
At. At.
M B K'yi patlatacağım. Gardım boş.
Drone at.
Dön
Dön dön dön lan lan dön.
C T bir.
Elbow ve C T sağ. Elbow ve C T sağ.
Long. Minus nine. Long out. Long out.
Ne? <laughs> Oğlum şaka mı bu?
Sağ galiba.
Mesaj verildi.
Orospu orada değil miydi? Ben, ben hayal mi gördüm?
Dolduruyorum.
Orada değil miydi o?
Güncün çok az.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oy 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 oy.
<laughs>
Titrekeyim. Bir birleyim diyenler.
Saygısızayım ya.
Hak etti şu an ya.
Neyse moruk.
Ne yapıyorsun lan?
Rank, uh, Radiant Plus Plus bro.
Ne varsa eskilerde.
Wow. Radiant Plus Plus. Are you top uh, top one hundred?
Of course mate.
What's your name? What's your name?
B B L B B L Rus.
Z.
B B L
Oh, you are Turkish.
Yeah, Rus, yeah, yeah, yeah.
oh, I see you. You are Turkish team. Yeah.
You have no bullshit.
I'm Turkish. Of course I'm Turkish.
Ruski, Ruski best.
Yeah, it's like uh, Ruski accent, but I'm Turkish.
Ah.
One belong.
Evet, pikliyor hala.
Geliyor. Kaçın bence.
Nice Ferit. Ama bizim çocuk yemiyor ultiyi. Çok güzel. Güzel round.
Pushing. Aslan şu an ağır kayıyor bana.
Tareti nereye koymuş ya?
<clears throat> Toronto balı bizi otuz altı kişi ıslamış. Teşekkür ederim Toronto'cum. Hoş geldiniz efendim. Toronto'dan gelenler. Toronto kendisinden daha kötü bir jete host atıyor. Adam ace attı ya. Adam mı vardı önümde? Nerede lan? Çete bakıyordum oğlum.